Ankara Batıkent'te önceki gün seçim bildirisi dağıtan gruba yapılan saldırı protesto edildi. Batıkent Meydanı'nda toplanan ve metro durağına kadar yürüyen göstericiler basın açıklaması yaptı. Polis açıklamanın ardından dağılmayan gruba müdahale etti. Müdahale üzerine gruplar ara sokaklara dağıldı. İstanbul Sarıyer'de de protesto gösterisi vardı. Küçük Armutlu Mahallesi'nde toplanan göstericiler, Gezi olayları sırasında hayatını kaybeden Hasan Ferit Gedik için slogan atıp yürüyüşe geçti. Polis yürüyüşe izin vermedi. Ara sokaklara dağılıp barikat kuran gruba polis biber gazı ve boyalı mermiyle müdahale etti. Göstericiler de havai fişek ve molotof kokteyli attı. Polisle göstericiler arasındaki gerginlik gece boyunca devam etti.